Değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Eğitim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi torna tezgahımızda iş güvenliği kurallarından bahsedeceğiz. Esasında atölye içerisinde uyulması gereken genel güvenlik kuralları vardır. Bir de mevcut çalıştığımız tezgahlarda mutlaka iş güvenliği kurallarına uyulması gerekiyor. Yani amacımız şu, gerekirse bir öğrenci burada çalışırken makineyi, teknik bilgileri geç öğrensin ama onun hayatı söz konusu sonuçta. Burada herhangi bir şekilde kaza geçirmesini istemeyiz. Sadece eğitim hayatında değil, bizler yarın öbür gün firmada çalışırken de buna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Şimdi torna tezgahı için iş güvenliği kurallarından genel olarak bahsedecek olursak, bu aşamada biraz daha yakınlaşabilirsin. Şimdi tezgah gördüğünüz gibi bir sonraki videoda tezgahın kısımlarını detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Torna kalemliği, gezer punta vesaire şeklinde bunlardan bahsedeceğiz. Bu eğitim videomuzda sadece iş güvenliği kurallarını anlatacağım. Şimdi iş güvenliği kurallarına bakacak olursak tabii ki de mutlaka atölyemizde gördüğünüz gibi önlüklü bir şekilde, yani önlüğümüz varken çalışmalıyız. Ve bu aşamada önlüğümüzün bakın gördüğünüz şu kolları lastikli olmalıdır arkadaşlar ve mümkün mertebe bunu şöyle yukarıya doğru birazcık sıvamalıyız. Çünkü biliyorsunuz torna aynası burada dönen aksam söz konusu. Herhangi bir şekilde burada en ufak ipliği vesaireyi kaptığı zaman affetmez. Dolayısıyla bunun için şöyle kollarımız sıvalı bir şekilde ne yapıyoruz? Çalışıyoruz arkadaşlar. Ve mümkün mertebe üzerimizde işte önlük yoksa giydiğimiz elbiseler, pantolon aynı şekilde bol olmamalı. Buna da özen göstereceğiz. <clears throat> Ve tezgahta çalışan bayan arkadaşlar ya da kız öğrenciler özellikle saçlarının toplanmasına dikkat etmeliler. Bunun yanında yine erkek öğrencilerin de veya çalışan erkek kişilerin de saçları çok uzunsa mutlaka kısaltılmalı ya da saçlar kesilmeli arkadaşlar iş güvenliği kuralı için. Akabinde yine torna tezgahında çalışırken burada kolda herhangi bir şekilde bileklik, işte boyunda kolye vesaire gibi şeyler hiçbir şekilde kullanılmamalı değerli arkadaşlar. Buna da yine özen göstermemiz lazım. Ve tabii ki dışarıdan gelen bir kişi, bu öğrenci olabilir, çalışan olabilir, torna tezgahını ilk defa görüyorsa, ilk defa kullanacaksa hiçbir şekilde bilgisi olmadığı bir uzuva, kola herhangi bir yere dokunmamalıdır. Bununla alakalı teknik bilgiye sahip olduktan sonra bu tezgahta ancak çalışabilir. Ve Biz zaman zaman şunu söylüyoruz öğrencilere. Örnek veriyorum, burada en fazla, yani normalde en fazla bir kişi çalışabilir. Evet, bir kişi de çalışan öğrencinin yanında durabilir ama nasıl durduğu çok önemli. Şimdi ben bu şekilde fiili olarak örnek veriyorum, çalışıyorum. Şimdi bir öğrenci de buraya gelip buradaki çalıştırma koluna çok yakın durduğunda bu risk arz eder arkadaşlar. Çünkü sebebi ne? Ben gelip buradan siperliğimi kapattığımda, siperliğimizi kapattığımızda artık tezgaha ben vurduğum zaman kola gördüğünüz gibi tezgahımız çalışacak. Şimdi şöyle düşünün, burada aktif çalışan kişi tezgahta eliyle parçaya müdahale ediyor ki zaten müdahale ederken de mutlaka bu siperlik kalkık bir şekilde duracak arkadaşlar. Ya da ayna koruması da diyoruz bir diğer adına. Bir sonraki videoda detaylı bir şekilde anlatacağım. <clears throat> Burada baktığımız zaman kişi burada herhangi bir şekilde parça sökme, takma, işte ayna tırnaklarını değiştirme vesaire gibi işlemleri yapacaksa siperliğimiz kalkık olmalı. Hatta mümkün mertebe isterseniz tezgahımız da buradan kapalı konumda olmalı arkadaşlar. <clears throat> Bunun akabinde ayna muhafazasını, bakın iş kazalarından bir tanesi şöyle gerçekleşiyor. Buradaki siperliğimizi kapattık. Ayna siperliği kapalı. Şimdi fiili çalışan, aktif çalışan kişi burada duruyor. Özellikle bir de bir kurumda öğretmenseniz, öğrencilerle uğraşıyorsanız, bir tane öğrencimiz de burada tezgah başında şakalaşma vesaire gibi şeyler olmamalı. Arkadan gelen öğrenci öndekine vurduğunda, bu kola vurduğunda ne yapacak? Normal şartlarda şöyle tezgah açıkken kola vurduğunda tezgah çalışacak. Ve aktif çalışan kişi de burada bir işlem yapıyorsa, örneğin parça ölçme vesaire gibi, baktınız tamam hocam normalde bu şekilde kalkık olması lazım. Varsayalım ki bu şekilde kaldı tezgah ve kişi dalgınlığına denk geldi, burada parçayla ilgili bir işlem yapıyor. Parça sökme takma gibi, üzerindeki çapağı alma gibi vesaire. Kişi de geldi, diğer öğrencinin yanında duran kişi de burada. Bu şekilde çok yakın durduğunda herhangi bir şekilde bacağıyla vesaire buraya vurabilir veya arkadan başka öğrenciler gelip şakalaşabilir ki bunlar tabii ki de olmaması gereken şeyler. Dolayısıyla şunu anlatmaya çalışıyoruz. Torna tezgahının başında çalışırken birden fazla kişi olmamalı normal şartlarda. <clears throat> Onun akabinde siperliğimi kapattığım zaman artık tezgahımı çalıştırabiliyorum. Burada tezgah çalıştıktan sonra aynaya hiçbir şekilde müdahale edilmemeli. Bakın şu yapılan çok yapılan hatalardan bir tanesi. Burada torna tezgahı yüksek devirde, örnek veriyorum, dönüyor. Ayna da aynı şekilde bildiğiniz üzere. Adam torna tezgahı çalışırken, ayna dönerken eliyle çapağı oradan almaya çalışıyor. Arkadaşlar belki şöyle düşündüğümüz zaman ya nasıl olacak da benim elim kolumu kapacak, ancak el kol kapınca maalesef anlaşılıyor. Yani bugün bununla alakalı YouTube'dan ekstra Mevcut iş kazalarıyla ilgili videolarda izleyebilirsiniz. Yani ölümle sonuçlanan, Allah korusun, birçok iş kazası bu konuda mevcut. Bizim amacımız da dediğim gibi öğrenciye teknik bilgiyi öğretmenin yanında ilk önceliğimiz, ilk amacımız iş güvenliğini sağlamak. Önce genel atölye içerisinde, sonra da tek tek tezgahlarda. Şunu söylemedik mesela, tezgahta çalışırken mutlaka işte sport grubu, araba grubu bu şekilde geldiğimiz zaman şu siperliğimiz kapalı olmalı ve ekstra iş gözlüğümüz de yine takılı olmalıdır arkadaşlar, bildiğiniz üzere. <clears throat> Yine yapılan bir diğer hatalardan bir tanesi, biliyorsunuz bakın, torna ayna anahtarı. Burada baktığımız zaman buraya işte diyelim ki herhangi bir parça bağlama işlemi yapacağız. Parça bağlama işlemi yaptıktan sonra buradaki torna ayna anahtarı aynanın üzerinde bırakılmamalıdır arkadaşlar. Yapılan en sık hatalardan birisi de bu. Çünkü tezgahı çalıştırdıktan sonra buradaki ayna anahtarı sağda solda bulunan kişilere ya da tornada aktif çalışan kişilerin üzerine gelmesi muhtemeldir. <clears throat> Bu anlamda tornada çalışırken de yine bu aşamalara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bizler genel manada en çok dikkat edilmesi gereken şeyler neler? Bir tezgah başında, bir torna tezgahı başında çalışırken nelere dikkat edilmesi gerekir? Bu bilgileri, bu durumları toparlayıp sizlere aktarmaya çalıştım. Ve yine torna ile ilgili, freze ile ilgili, atölye ile ilgili farklı tarzda videolarımız da gelecek arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.